Pırlanta, elmas, yakut, zümrüt birbirinden değerli bu taşları işlenmiş olarak yurt dışından ithal ediyoruz. İzmirli Gülay Atıcı ise ham haldeki taşları kesip işleyerek mücevhere dönüştüren az sayıdaki ustadan biri.
Uzun işçilik gerektiren ve nokta birleşmelerin esas alındığı ve maksimum ışımayı elde etmek amacıyla sanatsal yapılan bir iş.
El emeği göz nuruyla işlenen her bir taş hem sabrın hem de ince bir zevkin ürünü.
Elimde ham haliyle görülen bu ametist taşının işlenip mücevher taşı haline gelebilmesi için yaklaşık 15 günlük bir çalışma gerekiyor.
Taş kesim ustalığı ülkemizde pek bilinmiyor. Bu nedenle mücevher taşı olabilecek değerdeki madenlerde ne yazık ki değerlendirilemiyor.
Diaspor diye bir taş var, Muğla bölgesinden çıkan. O çok değerli bir taş. Kuars var, bu da değerlendirilebilir. Malatya bölgesinde zeotit var, garnet var, tourmaline var, hatta zümrüt var ve akuamarin var. Bunların ekonomiye dönüştürülmesi adına çalışmalar yapılması gerekiyor. Türkiye'de taş kesim atölyelerinin kurulması çok çok önemli bir şey.